El-Metin, her şeye gücü yeten, kudretli, çok güçlü ve sağlam olan, güç ve kuvvet sahibi olan.
Efendim Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Bugün Cuma günü. Şimdiden Cumanız mübarek olsun. Allah hepimize razı olduğu kullarından eylesin inşallah. Efendim bugünkü programımız hem soru hem cevap hem mailleriniz var hem duamız var. Hemen özellikle söyleyeyim. Kutu doğumdan dolayı okuduğunuz salat ve selamlar vardı, dualar vardı, hatimler vardı, sanat tütünciyeler vardı, ismi azamlar vardı, vardı, vardı. Her birinizin kendine göre yaptığı bir zikir, Allah'ı anmayla ilgili hazırlamış olduğunuz ve bugün duasını geceleyin bir kısmını yaptık. Sabah programını izleyenler için belki hani sabah uyanamayanlar olabilir diye gece yaptık. Şimdi de sabahleyin programımızın ilerleyen saatlerinde inşallah duamızı yapacağız. Hatim dualarımızı bizi vekil tayin ettiniz. Hepinizin adına amin diyeceğiz. Onu hemen söyleyeyim. Efendim onun dışında dualarımız var. Bizim bugün paylaşacağımız işlerin iyi olması dileğiyle, nefsin kötü arzularından sakınmak niyetiyle Hazreti Peygamber'in Hazreti Ömer'e öğrettiği bir dua var. Salavatlar vardır ve benzeri paylaşacağımız zenginlikler vardır. Sorularınız bugün biraz daha güncel sorular geldi bizlere. Onları da değerlendireceğiz. Programımıza başlarken Rabbim hepimizi her türlü şerden uzak eylesin diyerek hemen programımıza efendim başlamak istiyoruz. Hepinize sağlık diliyorum tabii ki. Hepinize sizi rahatsız edecek olan her türlü kötülükten, her türlü ayrıntıdan uzak olmanızı. Çünkü şu anda ekran başında olan insanların her birinin kafasında yığınla problemi olabilir. Biz ne diyelim hepsi için Rabbim şer gördüğünüz, kötü gördüğünüz ve kötü olması muhtemel olan her şeyden sizi uzak etsin. Rabbim iyi gördüğünüz ve iyi olması muhtemel olan her türlü güzelliği de sizlere nasip etsin. Bu genel temenniden sonra Bismillah deyip hemen programımıza başlıyoruz efendim. Evliliklerde yaş farkı nasıl olmalı diye bir soru gelmiş. Efendim evliliklerde yaş farkıyla ilgili şunu söyleyebiliriz. Genç kızlarımız en azından evliliği anlayabilecek, sorumluluğu alabilecek. Çünkü bir sene sonra çocuk sahibi olabilir. Genç delikanlılarımız da aileyi geçindirebilecek bir yaşa geldikten sonra evlilik olabilir. Genellikle ülkemizdeki uygulama bütün dünyada öyledir genellikle ama ülkemizde biraz daha böyle yaygın bir şekilde görülebiliyor bu.
Erkeğin yaşı kadınkinden daha büyük olmalı tecrübe itibariyle, yükümlülük itibariyle. Arada bir 8 yaş, belki 10 yaş, belki 11 yaş gibi bir yaş farkı olmalıdır. Çünkü biliyorsunuz hanımefendiler çok daha erken çöküyorlar. Niye erken çöküyorlar? Yük, ağır çocuk, sorumluluk, temizlik, yemek, bir de huysuz bir koca oldu mu onun derdi. Üst üste geldi mi bir kadın bir günde 3 günü yaşıyor olabilir. <laughs> Bu nedenle de erkeğin yaşı daha büyük, kadının yaşı daha küçük olmalıdır diye konuşulmuş. Peki hocam bunun zıttı olur mu? Kadın daha büyük yaşta, erkek küçük yaşta. Olabilir. Hazreti Peygamber'in evlilikleri bizim için bir kriterdir, ölçüdür. Hazreti Peygamber'den daha büyük olan eşi vardı. Hazreti Hatice annemiz ondan daha büyüktü. Gerçi bazı tarihçiler Hazreti Hatice ile Resulullah'ın yaşını eşit sayarlar. 25-25 sayarlar. Ama bu bir görüş sadece. Arada 15 yaş fark, genel kabul budur. Bu rivayettir. Hazreti Peygamber Hazreti Ayşe'den de büyük olmuştur. Böyle evlilik de vardır. Eşit evlilikler var. Peygamberimizin yaşıt olarak evlendiği kadınlar var. Dul, 8-10 çocuklu kadınlar vardır. Çünkü Saadet döneminde, Hazreti Peygamber döneminde evlilikler hepsi büyük çoğunluğu siyasi kategoride, ekonomik kategoride olan sosyal içerikli evliliklerdir. Yani cinsel cazibe ile yapılan evlilikler değildi. Hazreti Peygamber'i bu tür ortamlardan tenzih ederiz elbette ki. Bu nedenle de olaylara çok katı bakmak doğru değil. Yani illa erkek büyük olacak, illa kadın büyük olacak değil. Anlaşabilecekler. Makul bir yaş olmalıdır. O makul yaş geleneklerin de tespit ettiği veya ortamın veya tarihin veya coğrafyanın tespit ettiği yaşlar olabilir diyorum. Çok fazla da uzun ayrıntıya girmeyelim. Bu kadarla herhalde yeterli olur. Yani din illaki bu yaşta olsun demiyor. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Bunu tamamen şartlara bırakıyor ama makul yaş olabilmelidir diye ifade etmiş olayım efendim. İkinci sorumuz efendim, dileklerin kabulü için en etkili yol nedir? Dileklerin kabulü için en etkili yol sağlam bir inançla ve dileğin sağlam ve temiz olan dileğin kabul edilmesi için Yüce Allah'a yalvarmaktır. Elleri açıp Ya Rabbi şu isteğimi kabul et, bu isteğim hayırlı olsun benim için, bu isteğimi efendim önündeki engelleri, bariyerleri kaldır Ya Rabbi, bu isteğim yerine gelsin diye Yüce Allah'tan dilemektir. Bu birinci nokta. İkincisi, Tövbe ve istiğfar etmektir duadan önce ve duanın istediğiniz bir dua varsa, bir talep varsa o talebin iki şeyin arasına konması gerekir. Nasıl yani? Önce hamd, sonra salat ve selam. Ne demek yani? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bunu söyle. Sonra ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Hamd Allah'adır, salat ve selam peygamberidir de. Ondan sonra talebini söyle. Sonra elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah de. Duanı bitir. Yani duayı hamd ile salat ve selam arasına, iki hamd ve iki salat ile selam arasına koy. Duanı, talebini orada söyle, ondan sonra bitir. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Dileklerin kabulü için bazen sadaka verin. Sadaka nedir? Bir çocuğu sevindirin. Yetim bir çocuğu, böyle dilenen çocuğu kastetmiyorum ama yetim bir çocuğu, öksüz bir çocuğun başını okşayın, okul masrafını giderin, hastane masrafını giderin. Bir düşmüş olana, düşkün olan bir insana bir sadaka verin. 3, 2 rekat hacet namazı kılın. Yani Allah için 2 rekat namaz kılın. Akabinde ya Rabbi ben bu namazı bu niyette kıldım, kabul et. Akabinde oruç tutabilirsiniz. Ya Rabbi orucun akşamında, yani iftar yaparken bu orucumu şu niyette tuttum. Allah'ım orucumu bu niyette şu hadisenin gerçekleştirilmesine vesile kıl diye temennide bulunabilirsin. Bütün bunlar dileklerin kabul olmasında son derece önemlidir diye efendim ifade etmiş olayım. Bir dua hemen paylaşalım bu saatte. Ondan sonra sorularımıza ve telefonlarınızı da almaya başlayacağız inşallah. İşlerimizin düzgün gitmesi, karar verdiğimiz işlerin hayırlı olması niyetiyle efendim şu duayı yapabiliriz inşallah. Efendim Allahümme ahsin akibetena fil umuri kulliha, fil umuri kulliha ve ecirna min khizyid dünya ve azabil ahire. Anlamı şu: Allah'ım bütün işlerimizin sonucunu güzel eyle. Dünyada rezil olmaktan ve ahirette azabından bizi koru. Çok hoş, zarif bir dua. Efendim böyle her sabahleyin iş yerinizi açarken, bir işe girişirken, Bismillah derken, böyle bir yere girerken ve çıkarken iş yerinize mutlaka bu duayı okumaya gayret edelim inşallah. Allahümme ahsin akibetena, yani akıbetimizi güzel yap ya Rabbi, geleceğimizi. Fil umuri kulliha, bütün işlerimizde. Ve ecirna, yani bizi koru, kurtar, sağlığa çıkar. Min hizzid dünya ve azabil ahire, dünyanın rezilliğinden ve ahiretin azabından.
Evet, anlamı da geliyor zaten. Allah'ım bütün işlerimizin sonucunu güzel eyle. Dünyada rezil olmaktan ve ahiret azabına düşmekten bizleri koru ya Rabbi diye efendim duamızı da tekrar etmiş olalım. Bugünümüzün ilk duasını verdik. Gerisi gelecek biraz sonra ama bir telefon var. Cuma gününün ilk telefonunu da almış olalım. Alo.
Alo.
Hanımefendi, iyi sabahlar diliyorum, iyi cumalar. Efendim beni duyuyor musunuz?
Alo.
Hanımefendi biz sizi duyuyoruz. Yalnız mümkünse beni televizyondan değil telefondan dinlemeye çalışın.
İyi günler. Hayırlı cumalar hocam.
Hayırlı cumalar hanımefendi. Programımıza hoş geldiniz. Buyurun.
Ben Balıkesir'den arıyorum.
Siz dinliyoruz. Buyurun.
Hocam benim bir sorum var. Ben bütün gün ağlamakla ömrüm geçiyor. 3 aydan beri devamlı ağlıyorum ben böyle. Ben kızımla biraz çok üzdüler beni.
Evet.
Damadımla kızım. Ben yemin etmedim konuşmayacağım diyerekten.
Evet.
Fakat şimdi kızım bana telefon açıyor. Anne bizi affet, gelelim diyor. Ben çok kırıldım. Haddinden fazla kırıldım hocam. Ben yemin etmediğim için eve de çok koymayacağım, konuşmayacağım. Ömür billah ölümüme dahi istemiyorum diyerekten kalpten konuştum bunu ben. Konuştuğum için yeminden de çok korkuyorum. Ben bunları affetmek istiyorum.
Sen yemin ettin mi yani vallahi billahi bunları?
Kesinlikle yemin etmedim.
Efendim?
Kesinlikle yemin etmedim.
Ha, kendi kendine söz verdin yani.
Kendi kendime söz verdim de kızımı, çocuklarımı da çok sevdiğim için dayanamıyorum ben onların hasretine.
Evet. Kızınız ve damadınız da kendi ahiretlerini düşünüp sizi üzmeselerdi keşke. Yani sizin hassas olduğunuz kadar onlar da hassas olsalardı keşke. Ama siz onları affetmekle büyüklük gösterirsiniz. Doğru olanı yaparsınız. Onları affedin derim. Yemin etmediğiniz için onları almanızda dinen bir engel yok.
Etmedim.
Onları alın, onları affedin. Evinize gelsinler. Onlar da sizi bir daha üzmesinler, yaramazlık yapmasınlar. <laughs> Tamam mı?
Ben böyle işte yemin de etmesem korkuyorum böyle. Allah huzurunda dedim ölümüme dahi istemiyorum. 2 tane oğlum var.
Neyse, her şeye rağmen yaşınız kaçtır sizin?
Yani oruç tutabilir misin?
Benim 64.
Sen şöyle yap.
Şeker hastasıyım hocam ben.
Tamam.
500-600 oluyor şekerim.
Sen şöyle yap, anladım. Sen şöyle yap istersen 10 kişiye böyle ikişer üçer milyon para ver böyle bir dua etsinler. Kalbindeki o yemin sayılabilir mi böyle? O yemin değil, Allah billah tallah adına olmadıktan sonra yemin sayılmaz.
İşte ondan korkuyorum ben. Demedim öyle.
Ama sen kalbin rahatlasın diye böyle bir sadaka ver, 10 kişiye dağıt veya bir yemek yap, 10 kişiye 10 tane garibanı çağır, onlara yemek yedir.
Tamam.
Böylece de rahat et, tamam mı?
Çok özledim de bu devamlı ağlıyorum. <laughs> Onların hayalinden yaşıyorum.
Tamam efendim, çağırabilirsiniz. Allah'a emanet olun, Allah sizinle olsun. Efendim hemen bir dua daha paylaşmak istiyorum sizinle. Yeni açanlar olabilir, o kardeşlerimizle bir dua daha paylaşalım efendim. Tabii Hacı teyzeyi üzmüşler, üzmesinler. Çoluk ve çocuğu da Hacı teyzemizin kendilerini düşündüğü kadar onlar da onu düşünsünler. Nefsin kötü arzularından koruyan bir dua vardır. Efendim bu duamızı da hemen sizinle paylaşalım. Allahümme elhimni rüşdi ve eizni min şerri nefsi. Kısa bir dua yani, hemen rahatça herhangi birinizin ezberleyebileceği bir dua. Allah'ım bana doğru olanı ilham et ve beni nefsimin şerrinden koru ya Rabbi diye yapabileceğimiz bir duadır. Efendim duamızı bir daha paylaşalım sizinle. Evet. Allahümme, Allahümme kelimesini çok kullanıyoruz. Yani ya Rabbi, ey Rabbim, ey Allah'ım gibi bir cümle. Allahümme elhimni rüşdi ve eizni min şerri nefsi. Allah'ım bana doğru olanı ilham et ve beni nefsimin şerrinden koru ya Rabbi diye güzel bir dua. Bir de salat ve selamdan birini ben hemen yine paylaşmak istiyorum sizinle. Bugün hani salat ve selamların da efendim bir duasını yapacağız ve cuma günleri salat ve selamın bol getirilmesini hep tavsiye ediyoruz ya. Evet. Bu çok hoş bir salatu selam. Hepsi güzeldir de Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim diye bir dua çok hoş.